Almanya'da on altı yıl başbakanlık yapan Angela Merkel iktidarda olduğu yılları bir kitapta anlattı. Şu cümleyi okuyunca böyle heyecanlandım. Kitap çıksa da bir an önce alsak, okusak bakalım neler olmuş.
Daha çok var. Daha çok var.
Değil mi? Ne anılar vardır. Fakat Merkel'in kitabını okumak için biraz bekleyeceğiz. iki bin yirmi dördün sonbaharında çıkacakmış.
Ich schwöre, dass ich meine Kraft dem Wohle des deutschen Volkes widmen.
Merkel anılarını yazdı. Başbakanlık döneminde yaşadıklarını bir kitapta topladı. iki bin beşte Almanya Başbakanı seçilen Angela Merkel, ülkenin ilk kadın başbakanı olmuş, on altı yıl boyunca iktidarda kalmıştı. Geçtiğimiz Aralık ayında koltuğunu Olaf Scholz'a devrederek siyaseti bıraktı. Gelecek planları arasında uyumak ve kitap okumak vardı. Ama o bir de kitap yazdı. Eski başbakan iç ve dış siyasetteki on altı yılını bir kitapta anlattığını duyurdu. Merkel'e kitapta uzun yıllar danışmanlığını yapan Betty Baumann eşlik etti. Yayın evi aracılığıyla açıklama yapan Merkel, çalışmalarımın temelini yansıtmaktan ve bunları kişisel tarihime de başvurarak anlatmaktan memnuniyet duyuyorum dedi.